Mersin'in Silifke ilçesinde kısa süreli etkili olan yağış nedeniyle Silifke-Konya Karayolu'nda üç ayrı kaza meydana geldi. Kazalarda bir kişi hayatını kaybederken üç kişi de yaralandı. İlk kaza Silifke ilçesine bağlı Orkaören Mahallesi Yedinler mevkiinde yaşandı. Karaman'dan Silifke'ye gelen otuz yedi yaşındaki Halil Çınar yönetimindeki yetmiş D Y yüz elli iki plakalı otomobil aşırı yağış nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolünü kaybedince Silifke'den Konya'ya çimento taşıyan Mustafa Gergin yönetimindeki kırk iki D R K on sekiz plakalı tırla çarpıştı. Kazada otomobil sürücüsü otuz yedi yaşındaki Halil Çınar araç içine sıkışarak olay yerinde hayatını kaybetti.
Çamın pürü, tozu yola dökülüyor. İlk yağışta da köpük gibi oluyor. Normal araba dön- dönüyor yani.
Kazanın ardından olay yerine yüz on iki acil servis ekibiyle emniyet güçleri geldi. Jandarma olası kazaların önlenmesi amacıyla yolda geniş güvenlik önlemleri alırken Silifke Cumhuriyet Savcılığı'nın incelemesinin ardından araç içine sıkışan Halil Çınar'ın cansız bedeni Silifke Belediye Arama Kurtarma ekibi tarafından çıkarıldı. Kazada hayatını kaybeden Halil Çınar, Silifke Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kazaya karışan tır şoförü Mustafa Gergin ise jandarma ekipleri tarafından gözaltına alınırken aşırı yağmur vardı. Ben yağmur yağdığı için çok yavaştım. Taksi karşıdan gelirken baktım direkt benim üzerime geliyor. Hem yağmur hem de çok süratli geldiği için araç kaydı ve sağ taraftan direkt gelip benim aracın altına girdi dedi.
Aracı kaydı zaten. Yağmurda çok süratli geliyordu üstünde.
Bu arada diğer iki kaza ise Çamdüzü mevkiinde meydana geldi. Yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda otuz üç A V L elli beş ve otuz üç K C dört yüz elli bir plakalı araç sürücüleri direksiyon hakimiyetini kaybederek araçlar yan yattı. Otomobillerde bulunan üç kişi kazayı hafif sıyrıklarla atlatırken yaralılara ilk müdahale olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapıldı.